Kanalımızdan herkese selamlar. Karizmatik duruşu ve etkileyici oyunculuğuyla Kanal yedinin parlayan yıldızlarından Barış Bektaş, son paylaşımlarıyla bir kez daha gündeme damga vurdu. Sosyal medya hesaplarından yayınladığı yeni fotoğraflar, kısa sürede geniş bir hayran kitlesinin dikkatini çekti ve büyük beğeni topladı. Oyuncunun hayranları, paylaşımlarını yorum ve beğeni yağmuruna tutarken, bu gönderiler sosyal medya platformlarında adeta bir etkileşim fırtınası estirdi. Barış Bektaş'ın etkileyici tarzı yine göz kamaştırdı. Barış Bektaş, sadece oyunculuğuyla değil, aynı zamanda stili ve karizmasıyla da takipçilerinin gönlünü fethediyor. Son paylaştığı fotoğraflarda da bu özelliklerini bir kez daha gözler önüne serdi. Farklı mekanlarda çekilmiş olan bu kareler, sade ama bir o kadar da çarpıcı detaylar içeriyor. Kimi karelerde doğal bir ortamda rahat bir şıklık sergilerken, kimi fotoğraflarda ise daha resmi ve ciddi bir duruşuyla karşımıza çıkıyor. Her haliyle büyüleyici bir imaj çizen Bektaş, sosyal medyada büyük yankı uyandırmayı başardı. Hayranlarından yoğun destek. Paylaşımlarının ardından hayranları, Barış Bektaş'a olan sevgilerini ve hayranlıklarını yorumlar aracılığıyla dile getirdiler. Her zaman mükemmelsin, yeni projeleri dört gözle bekliyoruz ve karizman yine zirvede gibi yorumlar, oyuncunun hayran kitlesinin ne kadar güçlü ve bağlı olduğunu bir kez daha gösterdi. Bunun yanı sıra, oyuncunun paylaşımları farklı platformlarda da hızla yayılarak gündem oldu. Yeni projeler yolda mı? Barış Bektaş'ın son paylaşımlarının ardından hayranları arasında yeni projelerle ilgili beklentiler de arttı. Takipçileri, oyuncunun bu fotoğraflarla yeni bir proje için sinyal verip vermediğini merak ediyor. Barış Bektaş ise şimdilik bu konuda herhangi bir açıklama yapmasa da hayranlarını heyecanlandırmaya devam ediyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Biz de bu görselleri sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Barış Bektaş'ın yükselen kariyerini ve sosyal medyadaki güçlü varlığını desteklemek için sizlerin de yorum ve beğenilerinizle katkıda bulunmanızı bekliyoruz. Oyuncunun hayranları arasındaki bu güçlü dayanışma, onu daha da ileriye taşıyacaktır. Yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle, bir sonraki yazımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve takipte kalın.